Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Joe Biden cephesinden dikkat çeken Türkiye açıklaması. Değerli izleyenler, resmi olmayan seçim sonuçlarına göre A B D'nin yeni başkanı Joe Biden'ın diplomasi danışmanı Michael Carpenter, Türkiye ile ilgili yaptığı açıklamada, Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak veya yaptırımlar yoluyla ekonomisini çökertmek arayışında değiliz. Hatta Trump'ın aksine bu durumu düzeltmek için çabalıyoruz ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan başkanlık seçimi resmi olmayan sonuçlara göre Demokratların adayı Joe Biden kazanırken gözler yeni dönemde A B D-Türkiye ilişkilerinin nasıl ilerleyeceğine çevrildi. Biden diplomasi danışmanı Michael Carpenter, Avrupa Birliği'nin A B D Büyükelçisi Stavros Lambrinidis, A B D'nin Yunanistan Büyükelçisi Jeffrey Pyatt ve Fransa'nın eski Avrupa Birliği İşleri Bakanı Nathalie Loiseau ile birlikte gerçekleştirdiği Avrupa Birliği ile A B D ilişkileri konulu video konferansta yeni dönemde Türkiye ile ilgili ilişkilere değindi. Biden'ın diplomasi danışmanı Michael Carpenter, Avrupa Birliği'nin A B D Büyükelçisi Stavros Lambrinidis, A B D'nin Yunanistan Büyükelçisi Jeffrey Pyatt ve Fransa'nın eski Avrupa Birliği İşleri Bakanı Nathalie Loiseau ile birlikte gerçekleştirdiği Avrupa Birliği ile A B D ilişkileri konulu video konferansta yeni dönemde Türkiye ile ilgili ilişkilere değindi. Carpenter, A B D'nin Türkiye ilişkisine yönelik yaptığı değerlendirmede Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak veya yaptırımlar yoluyla ekonomisini çökertmek arayışında değiliz. Hatta Trump'ın aksine bu durumu düzeltmek için çabalıyoruz diye konuştu. Carpenter, Türkiye ile ilgili çözülmesi gereken acil meseleler olduğuna değinerek S dört yüz konusundaki gibi çıkış yolları bulunmalı. Türkiye davranışlarında değişikliğe giderse masaya olumlu örnekler koyabiliriz. Ancak Türkiye'nin şu anda izlediği politikaya devam etmesi durumunda bunun Erdoğan hükümetine yönelik olumsuz sonuçları olacaktır dedi. A B D ile Avrupa Birliği'nin Türkiye meselesinde koordineli şekilde ilerlemesi gerektiğine dikkat çeken Carpenter, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Türkiye'nin Gümrük Birliği'nden çıkarılması teklifini doğru bulmadığını ve Türkiye ile ilişkilerinde tek taraflı hareket etmenin doğru bir yaklaşım olmadığına dikkat çekti. Carpenter, sorunlara balyoz ile yaklaşmak doğru değil ifadesini kullandı. Türkiye'nin açık pazar ve açık ticaret koşullarına mecbur olmasının A B D ve Avrupa Birliği için önemli bir başlangıç noktası olduğunu ifade eden Carpenter, ekonomik yaptırımlarla Türkiye'yi sıkıştırmak doğru bir yaklaşım değil diyerek NATO üyelerinin ortak cephe oluşturması gerektiği önerisinde bulundu.